Aa! Çocuklar ne yapıyorsunuz? Aa, ay Asya Berra okuldan geldin sen, elini yüzünü yıkaman gerek, üstünü değiştirmen gerekiyor Asya Berra. Ayaz Efe, ne yapıyorsun anneciğim sen?
Ne?
Neden dışarının kapısını açmaya çalışıyorsun? Hayır. Hayır olmaz. Ver bakalım. Ablanın yanına mı gitmek istiyorsun sen? Neden yapıyorsun?
Ya.
Nereye gitmek istiyorsun sen? Parka. Ablanın yanına mı gideceksin? Bu scooter ne burada? Scooter'la mı gideceksin? Ayaz, ama sözümü dinlemen gerekiyor. Dinleyecek misin sözümü? Aa, o zaman gidemeyiz aşkım. Anneciğim, çorabının teki nerede? Hadi getir giydireyim, gidelim ablayı almaya. Hadi getir bakalım çabuk. Ayaz, hadi montunu da giy. Hadi giy bakalım. Sen kendin giyebiliyor musun? Arkadaşlar görsün, hadi bakalım. Giy bakalım. Heh. Hadi bakalım. Aferin sana. Evet, şimdi de diğerini giy. Gel böyle getireyim. Ay. <laughs> Bakayım. Oldu işte. Aşkıma bak ya. Şimdi önünü kapatalım. Bekle. Evet, açtık kapıyı. Skuterla mı gideceğiz aşkım şimdi? Dur, bırak, bırak, bırak. Tamam. Heh. Hadi bakalım. Efendim? Tamam, skuterla mı gidiyoruz? Tamam. Dur bekle, ayakkabımı giydirelim. Ayakkabılar da giyildi. Hadi bakalım. Bas düğmeye. Bakalım boyun yetişecek mi? Hadi hadi hadi. Yetişmiyor mu? Tamam, hadi geç bakalım asansöre. Gidiyoruz ablayı almaya. Hop. Ayaz, hazır mısın? Kenardan dikkatli dikkatli gideceğiz değil mi? Sen ablayı özledin mi aşkım? Hadi bakayım sana. <laughs> Gidiyoruz, asansördeyiz. Çık bakalım, geldik, hadi in bakalım. Asansörden inelim. Buradan geçeceksin aşkım. Ha, oradan çık bakalım. Bu taraftan. Hah, evet orada. Dikkatli çık. Hah. Dikkat et. Ben yardım edeyim mi? Ay dur edeyim. Aferin. Evet. Bekle beni, tamam mı? Acele etme. Hadi gel bakalım. Hadi. Yavaş yavaş. Gel buradan. Ayaz buradan gel. Yavaş. Dikkat et. Ha. Dikkat et. Ayaz gidiyoruz Ayaz. Ama yavaş sür, beni de bekle, tamam mı? Beraber gidelim. Ayaz bekle. Çok hızlı sürmek yok değil mi aşkım? Ayaz. <laughs> Abla da içeride mi? Tamam hadi dikkatli in. Gel.
Gel bakalım. Heh, gel. Skuterını al hadi biz biraz binelim ablayı çıkasıya kadar. Sür bakalım hadi. Aferin sana. Burada böyle Asya Berra'yı bekliyoruz. Ay. Hadi bakalım. Az, nereye gidiyorsun sen böyle?
Ne?
Nereye gidiyorsun?
Bazı gidiyor.
Parka mı gidiyorsun, ablayı almaya mı? Hangisi?
Ama bunu döndü.
Bunu döndüreyim mi? Gel. Ayaz, kimi almaya gidiyoruz biz?
Ablam gidiyor.
Ablanı almaya. Hadi bakalım. Ayazcığım, neden oturdun?
Burada.
Neden? Yoruldun mu yoksa?
Burada.
Abla gelecek mi? Ne yapacaksın abla gelince?
Ablamı buradan bakacağım geleceğim.
Tamam, abla gelince ne yapacağız?
Ablamı da geleceğim.
Çok seveceksin ablanı. Aferin sana. Abla geldi değil mi?
Öykü.
Asya. Asya Berra bak. Ayaz seni çok özlemiş. Okuldan almaya geldik. Ayaz seni sevecektin, ablayı öpecektin. Hadi öp ablayı bakalım. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Ay ablası geldi. Ablası seni öpsün. Evet. Geldik asansöre. Ablayı aldık değil mi Ayaz Efe? Evet Asya Berra'cığım. Bugün okulda seni ne mutlu etti bakalım?
Boyama.
Arkadaşlarına anlat bakalım.
Boyama.
Boyama. Boyama mı yaptın?
Evet.
Hani arkadaşlarına yüzünü göster ama arkanı dön durma. Heh, ne yaptın?
Boyama yaptım.
Boyama yaptın.
Spor yaptım.
Oo, ne güzel ya.
Şey.
Geldik. Aa! Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Zıplıyorum.
Aa, ay Asya Berra okuldan geldin. Sen elini yüzünü yıkaman gerek, üstünü değiştirmen gerekiyor Asya Berra. Ayaz. Sen ablayı neden okuldan almak istiyorsun anlaşıldı. Sizi yaramazlar. Ablayla zıplamak için mi istiyordun? Ha? Onun için mi istiyordun sen? Asya Berra. Sizi yaramazlar sizi. Zıplamaya devam ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Ediyorum.
Artık durun bence.
Hayır.
Çocuklar zıplamaya devam etmeyin. Bu topi topları size vereyim. Tamam mı? Önce oturun bakalım. Oturun yerinize. Yoruldunuz değil mi? Sizi yaramazlar size. Öpün bakalım birbirinizi önce. Ay.
Hadi ne? Evet.
Ayaz sen de öp. <laughs> Topi toplar geldi. <laughs> Hadi alın bakalım. Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz burada?
Başlamıyorum.
Baba.
Ayaz mı seni yakalayacak? Ayaz yakalamıyorsun ablayı hani. Ha, Ayaz balonlarla oynamak istiyor galiba. Ayaz, Asya Berra. Tamam, ben şimdi size bir oyun hazırladım. Şimdi içeride bir sürü balon var. O balonları patlatacaksınız. İçinden sürprizler çıkacak. Tamam mı? Hazır mısın Asya Berra? Ayaz Efe sen de hazır mısın? <laughs> Hadi tut bakalım kardeşin eline. Gidiyoruz. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Çocuklar hazır mısınız? Alın bakalım bunları. Balonları bunlarla patlatacağız. Hazır mısınız? Hadi bakalım içeri girelim. Burada balonlar var. Bekleyin bakalım. Önce kim başlıyor?
Ben.
Ayaz bir tane. Ayaz'a sürpriz çıktı. Alalım bunu hemen. Dur bakalım Ayaz. Bekle Ayaz bekle. Asya sen de patlat. Ayaz Ayaz. Aa, sürprizleri de toplayalım. Aa. Oo, siz hepsini ne kadar hızlı patlattınız ya. Hadi sürprizleri toplayalım. Ben bir tane buldum. Buraya koydum. Siz de koyun bakalım. İkinci sürprizimizi de bulduk. Aa, üçüncüyü de buldu Asya'cığım. Koy bakalım. Aa, bu ne? Aa, balon patladı aşkım. Asya Berra nerede başka sürpriz? Aa, onu da koy bakalım. Bakın 4 tane bulduk. Başka? Bak koltuğun üzerinde de var mı? Burada da var bir tane. Onu da koy bakalım. Beşinci sürprizimizi bulduk. Oley. Başka daha var. Yerde de var. Yerde de var. Ayaz bak burada da var Ayaz bak. Hadi onu da al. Koy koltuğun üzerine.
Arkadaşlar.
Başka? Koltukların üzerine de bakın. Aa, onu da koy bakalım Asya'cığım. Bir sürü sürpriz. Bak burada.
Bir tane daha var.
Oo, düdüklü şeker. Koy bakalım. Yerde de var. Oo, onu da koy bakalım. Başka nerede var? Oo, Ayaz buldun mu? Yok Ayaz o balon.
Burada bir tane daha var.
Oo, Asya Berra hepsini buldu. Aferin benim prensesime. Bak Asya'cığım bir de orada galiba var. Var mı? Hani? Wow, koy bakalım onu da. Evet, bütün şekerleri bulduk. Oley, oley. Bakalım neler varmış burada. Metro var. Çikolatalı gofret var. Coco Star çikolatamızdan var. Wow, bakın. Müzikli şekerlerden var. Şimdi bunları paylaşalım bakalım hadi. Şimdi bir tane şeker Asya'ya, Ayaz Efe'ye ver bakalım Asya'cığım.
Bu benim.
O da Asya'ya.
Bu ayıvım. Bu benim. Bu ayıvım. Bu benim. Bu ayıvım. Bu benim. Bu benim. Hepsini paylaştık.
Daha var orada, onları da paylaş bakalım.
Bu senin.
Bu benim. Bu senin. Bu benim.
Wow! Ayaz Efe bak, bir sürü mama var burada Ayaz. Ne güzel. Asya Berra sen de bakalım. Asya Berra'nın da burada bir sürü maması oldu. Senin. <laughs> Asya Berra. Süpersiniz. Buldunuz bütün abur cuburları. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.